Baby T V.
Merhaba bebek.
Oh, bakın bu bebek. Hey!
Hadi çevir ve göster de bebek için kocaman bir alkış alalım.
Oh, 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 oh,
Bebek? İşte bebek.
oh. Hey!
Bebeğin kartlarında ne saklandığını bulmak ister misiniz?
Evet! Hadi kartları çevirelim.
Daire şeklinde yuvarlanıyor ve sekiyor.
Bir top.
Sıradaki oyuncağa sarılmak çok eğlenceli.
Oyuncak ayı. Bir oyuncak ayı.
Bunlarla kule yapmak çok eğlenceli.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Aa, unuttum.
Küpler. Küplerle kule yapmaya bayılırım.
Elbette cevap küpler.
Küpler.
Bebek, son kartı unuttun. Ne kadar ayıp. Bu kartta saklanan...
Bir bebek. Güzel bir bebek.
Bakın, bir top, bir oyuncak ayı, küpler ve bir bebek. Onların hepsi oyuncak.
Yaşasın.
Yaşasın! Hey!
Hadi şimdi oynayalım. <laughs>
Hadi oyuncakları sayarak eğlenelim.
Bir, iki, üç, üç bebek. Bir top. Bir, iki, iki top. Bir, iki, üç, üç top.
Bebek kartının sayısıyla aynı olan top kartını bulması için bebeğe yardım etmek ister misiniz?
Evet.
Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç. Üç bebek. Bir top. Bir, iki, iki top. Bir, iki, üç. Üç top.
Hangi kartın sayısı bebek kartındaki bebeklerin sayısıyla aynı?
Üç top.
Üç top.
Bu doğru. Hepinize aferin ve bebeğe de.
<laughs> Aa, aa. <laughs> Çok eğlenceliydi. <laughs> Siz de eğlendiniz mi? Evet. Küpler, küpler, bebekler, bebekler, oyuncak ayılar, oyuncak ayılar. Aa! <laughs> Ve bir top. <laughs> Yaşasın! <laughs> Birlikte oynamak çok eğlenceli. Hoşça kalın.
Baby T V.